Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber E B A'ya nasıl giriş yapıldığını göstereceğiz. Hmm. Buradan yazarak aratabiliyorsunuz ama buradan da ara, tabi açabiliriz biz. Çünkü burada kayıtlı. Hmm. Neyse şimdi aratalım. Çıksın. Bu ilk çıkan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Yükleniyor. Bu arada öğrenci diyorsunuz. Hmm. Buraya şifremizi yazacağız. Hmm. Şimdi buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, tıklıyorum ben. Burada E B A şifre nasıl alacağımızı gösteriyor. Hmm. Kendin al. El öğretmen yardımı. E B A hesap oluştur diyorsunuz. Hmm. Tamam. Önce şifre, biz şimdi şifremi unuttuk diyeceğiz. Hmm. Buraya T C kimlik numarasını koyacağız. Hmm. Buraya cep e-posta veya cep telefonu ile yapın. Hmm. Buraya güvenlik kodunu yazacağız buradaki. Hmm. Hmm. Cep telefonunu buraya yazıyoruz. Cep telefonunu şimdi alalım. Sonra da gönder diyeceğiz ve bize geçici bir şifre verecek arkadaşlar. Ben şimdi şifreyi yazıyorum. Sonra videoyu devam ettireceğim. Buraya öğrenci dedik değil. Burada T C kimlik no gözüküyor zaten. Hmm. Giriş diyorsunuz ve hesabınıza bağlanıyorsunuz. Bu kadar. Buradan canlı derslere tıklıyoruz. Canlı dersleri sabah saat kaçta yapılacağı gösteriliyor. Gelecek canlı ders bu saatlerde yapılacakmış. Hmm.
Burada katılamıyoruz şimdi çünkü e, saati gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Eğer işinize yaradıysa videom abone olun ve videoya like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey varsa da yorumlar kısmına yazın. Bir sonraki videoda açıklarım.